Slowly kisses passing by the river.
Hepinize selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ikimizin de oyun oynarken, sizlere video sunarken kullandığımız cihazları şu an görüyorsunuz. Bunların teknik özelliklerini, kapasitelerini, oyun kapasitelerini, oyun performanslarını sizlere tek tek detaylıca sunacağız. Umuyoruz ki hoşunuza giden, keyif aldığınız bir video olur. Şimdi şöyle dış görünüşlerini sizlere aktaracağız.
Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross.
Evet arkadaşlar, bu benim cihazım İpad mini 5. Dış görünüşü falan şöyle. Yani pek anlatabileceğim bir şey yok zaten, şu an teknik özelliklerini ekranda görüyorsunuz. Dış görünüşü falan çok asil duruyor, çok güzel duruyor. Böyle. Bu benim cihazım.
Arkadaşlar şu da benim cihazım, Xiaomi'nin Redmi Note 9 Pro modeli. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten iki cihazın da dış görünüşü birbirinden güzel, birbirinden asil. Şu an zaten özelliklerini ekranda, teknik özelliklerini görüyorsunuzdur. Şöyle sizlere gösteriyoruz yani. Şu şekilde arkadaşlar. O zaman şu anda testlerimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an her iki cihazımızın da hız testine, PUBG'ye giriş testine bakacağız. İkisinde de arka sekmede bir şeyler açık değil. Aynı modeme bağlılar ve modemde ikisinde eşit uzaklıkta. İkisine de aynı anda oyuna basacağım. Bakalım hangisi daha hızlı oyuna girecek.
Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk önce İpad mini 5 girdi. Çok kısa bir süre sonra da Xiaomi Note 9 Pro girdi. Hız testimiz böyleydi.
Evet arkadaşlar, şimdi cihazlarımızın oyuna giriş hızlarını, yani bir klasik maçta, Erangel vesaire herhangi bir haritada giriş hızlarını deneyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi her iki cihazda da yeni gelen Erangel'a yeni gelen modda seçili abi. Şuradan tamam deyip ana ekrana dönüyoruz. Aynı anda tıklayacağım. Hangisi kaç saniye kala, hangisi daha önce vesaire, hangisi daha sonra giriyor ona bakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İpad mini 5 cihazımız 54 saniye kala, benimki de 48 saniye kala giriş yaptı. Bunlar değişkenlik gösteriyor aslında oyunun hani bulma hızına, maç bulma hızına göre değişkenlik gösteriyor ama arada 3-4 saniyelik bir fark var. Mini 5 daha önce girdi. Şimdi arenada oyuna giriş hızı ve oyunda hani grafikler vesaire onları göstereceğiz. Videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi iki cihazımızın da grafik testine bakacağız. Hangi cihaz ne kadar grafiği destekliyor? İpad mini'den başlıyoruz. İpad mini 5'ten. Grafiklere tıkladığımızda akıcıda 60 FPS, dengeli 60 FPS, HD'de aşırı yüksek, HDR'da da aşırı yükseği destekliyor. Ultra HD'de indirirsek şayet, o da indi. Ultra HD'de de aşırı yüksek, yani 45 FPS'e kadar destekliyor. UHD yok. Yani dengeli ve akıcıda 60 FPS. Ondan sonra kalanlarda Ultra HD'ye kadar 45 FPS'i destekliyor. Şimdi Note 9 Pro'nun grafik ayarlarına bakacağız. Akıcıda 60 FPS, dengeli de 60 FPS, HD'de 45 FPS, HDR'ı desteklemiyor. HDR'dan sonrası da yok. Grafik olarak İpad mini 5 Note 9 Pro'dan biraz daha iyi. Burada da sinematik falan var. Yani bunlar zaten herkeste aynı. Lobiye döndüğünde de her ikisinde de aynı özellikler gene devam ediyor. Aynı özellikler her ikisinde de hala var. Lobiye döndüğünde de. Sesli de arkadaşlar aşırı yüksek. Her ikisinde de büyük ihtimalle aynı. Her ikisinde de destekliyor seslerde de. Evet arkadaşlar, grafik testi böyleydi. Şimdi TÖM maçında cihazların performanslarını, ekran kaydı açıkken performanslarını şimdi sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, TÖM'e de aynı anda gireceğiz. Kaydı da açacağız. Hatta kaydı şimdiden ikimiz de açalım abi.
Aynen abi.
Benim kaydım buradan açılıyor. Şu an kayıtta.
İkisi de kayıtta arkadaşlar şu anda.
Şu an her iki cihaz da kayıtta arkadaşlar. Aynı anda başlattım. Bakalım hangisi daha önce girecek. Aynı maça denk gelmediler bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İpad mini 5 daha önce girdi. Şimdi oyunun sesini biraz kısacağız. Her ikimiz de.
Tamam abi.
Kısalım, hem siz rahatsız olmayın çok. Şimdi hem kayıt içinden videoları göreceksiniz, parçaları göreceksiniz, kesitleri. Hem de videoda da şuradan şu an üstteki kameradan göreceksiniz.
Bu arada her ikimiz de full jiro oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl ölmedim lan?
Expired! Cover me!
Yani arkadaşlar kasma donma her iki cihazda da yok. Ondan yana hani alma düşünceniz varsa ondan yana şüpheniz olmasın. Yani ondan yana sıkıntı yok. Arkadaşlar sabahtan beri hiç oynamadık oyunu.
<laughs> Şu an biraz noob olabiliriz abi.
Biraz noobuz.
İlk kilimi aldım, hayırlı uğurlu olsun. Söz zaten kasamıyoruz abi.
Ha yok, sen bayağı noobsun. <laughs> Ben 4 tane kill aldım.
Hadi bakayım ya, çok fark var.
Arkadaşlar her ikimiz de kayıtları durdurduk. Zaten videonun içinde de kayıttan kesitleri gördünüz. Eğlenceli bir maçtı. İkimiz için de güzel geçti. Mecit'in şarjı biraz az olduğu için hani videoda da olabilir, kasma falan olabilir. Normalde şarjı yüksek olduğu zaman, çünkü bu cihaz bile, tabletim bile hani şarjı az oldu mu kasma donma yapabiliyor.
Genelde her cihazlarda böyle oluyor.
Aynen, yani şarjı azsa kasar abi, bu kadar basit.
Bir de şöyle bir şey ekleyeyim arkadaşlar. İkimiz de full jiroskopla oynadığımız için mesela aynen rahat değiliz.
Rahat değildik. Aynen.
Parmakla fark ettiyseniz kullanıyorduk normalde. Hani şu şekilde kullanıyoruz cihazları. Ya ben kendi adıma şahsen bayağı sıkıntı çektim.
Şimdi son olarak arkadaşlar her iki cihazın şöyle göstereyim. Şu şekil. Kameralarıyla çektiğimiz fotoğrafları göstereceğiz. Her ikisinin de kesitleri gelecek ekrana. Kamera için alabilecek olan arkadaşlara da hani her özelliğini gösterelim istiyoruz cihazların. Almak isteyen arkadaşlar olursa hani şüphesiz bu videoyu izlesin, hangisi daha iyi anlasın abi.
Yani, aynen. Yani siz için her türlü faydalı bölümü göstermeye çalışıyoruz.
Ama genelde aynen. Genelde sadece oyun amaçlı oldu bu video çoğunlukla.
Aynen öyle. Umuyorum hoşunuza giden, keyif aldığınız, zevkli ve eğlenceli bir video olmuştur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umuyoruz ki almayı düşünen arkadaşların kafasında soru işareti kalmamıştır. Oyun için her iki cihaz da çok iyi ama performans olarak Mini 5 biraz daha iyi. Ama yani neredeyse eşdeğer oluyorlar.
Yani takdir edersiniz ki tabletin hani her zaman tabletlerin telefonlardan oyun olarak performansı daha iyi olmuştur. Kamera vesaire diğer özelliklerini de zaten göstereceğiz arkadaşlar. Tam detaylı olarak anlatımını yaptık onların. Umarız hoşunuza giden, keyifli, eğlenceli, zevkli bir video olmuştur. Eğer hani sizin bir nebze faydalı olduysa sizin için bize de şöyle bir like atmayı ve hala değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen.
Bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.